Orhun'un aşk esareti başlayacak. Orhun bir an önce Hira'ya suçsuz olduğunu söylesin. Hira çok acı çekti. Artık mutlu olsun. Kenan Meryem'i Korkut belasından kurtarsın. Meryem de mutlu olsun. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Orhun şimdilik Hira'ya gerçeği anlatmayacak. Orhun Hira'ya iyi davranacak. Orhun Hira'nın yerde değil yatakta uyumasını isteyecek. Ayrıca Hira'nın aldığı doğum günü hediyesi olan bilekliği takacak. Hira, Orhun'daki bu ani değişime bir anlam vermeyecek. Eda Orhun'un Hira'ya olan ilgisini gördükçe kıskançlık krizleri geçirecek. Orhun Yakup Usta'ya durumu anlatacak. Yakup Usta Orhun'a Hira'nın masum olduğunu öğrenmeye hakkı olduğunu söyleyecek. Orhun'un artık yolu açık olduğunu, kendini de Hira'yı da esaretten kurtarmasını isteyecek. Korkut Meryem'in peşini bırakmayacak. Kenan ise Meryem'e sahip çıkacak. Onu korumaya devam edecek. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.
Bizi ziyarete kim gelmiş?